Herkese merhaba. Siber güvenlik alanında önemli süreçlerden biri olan SDLC süreçlerini yine Mertcan'la birlikte konuşmaya devam ediyoruz. Birinci bölüm olarak bunu geçtiğimiz Eylül ayında yayınlamıştık. Şimdi de ikinci bölümünde devamı olarak da bu yine SDLC süreçlerini, DevSecOps kültürünü nasıl uygulayabiliriz? Bunları konuşacağız. Mertcan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyidir, seni sormalı, sen nasılsın?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Mertcan, yani şu an günümüzdeki aslında siber güvenlik alanında da en önemli konulardan başında geliyor diyebiliriz. Hatta belki de en top konu. Şimdi bu konuyla ilgili konuşmuştuk. Şimdi bu kültürü nasıl oturtabiliriz? Aslında biraz da operasyon anlamında neler yapabiliriz? Sana onu sorarak başlayayım.
Ya burada bütün şirketler, yani her şirket kendine göre bir yoğurt yiyişle bu işleri kurtarıyor en azından benim gözlemlediğim kadarıyla farklı startuplarda ve büyük şirketlerde. Senin gözünden mesela bunu dinlemek isterim. Sen ne düşünüyorsun şey konusunda? Hani bir pipeline ve bu kültür bu pipeline yanında güvenlik prosedür ve standartlarını oturtmak amacıyla mesela geliştiricilerde nasıl bir sen kültür oluşturmak istersin ya da bunu nasıl yaparsın? Kendi ortamını düşünürsen mesela sen nasıl yapardın bunu?
Yani ben açıkçası bu başlı başına hani yazılımcıları da entegre etmek gereken bir süreç. Hatta yazılımcılar belki de bu işte bunu SDLC sürecinde aldığımız için belki güvenlikçilerden daha fazla iş düşüyor diyebiliriz. O manada hani yazılım ekipleriyle iyi entegre olmak lazım. Onların arasından da belki de bir güvenlikle daha ilgili bir kişi seçip onunla entegre çalışıyor olmak lazım. Onun da ekibi desteklemesini sağlamak gerekebilir. Aynı zamanda tabii ki bu SDLC sürecini kurmak tabii ki ürünler de gerektiriyor. Hani ve genelde bu SDLC süreçlerine, işte bu DevSecOps süreçlerine de entegre olan yazılımlar yine siber güvenlik alanındaki en pahalı diyebileceğimiz ürünler, yazılımlar. Açıkçası bunları da kendi ortamımıza göre iyi seçmek gerekiyor. Belki bazı zamanlarda hani hep işte senle, arkadaşlarla, diğer arkadaşlarla da konuşuyoruz. Hani bir aracın yetmediği, daha farklı araçların kullanılması gerektiğini konuşuyoruz. İşte açıkçası hani bu kültürü oturtmak için de belki de işte en baştan başlayarak bir yazılımcıların eğitimi, işte daha sonra çeşitli araçların entegrasyonu, bir araç yetmiyorsa daha sonra bir ikinci araca geçilmesi gibi. Yani böyle ağacın meyvelerini topladıkça daha da geliştirilen bir süreç kurgulamak daha mantıklı olabilir. Ama tabii ki bu sürece de kaynak, insan kaynağı hem de finansal anlamda kaynak ayıran şirketlerin de açıkçası teknolojiden para kazanan şirketler daha çok olduğunu söylemek mümkün herhalde. Hani hem seninle konuşuyoruz zaten, hani bir e-ticaret sitelerinin yine Türkiye'de de yine olan farklı Yerli e-ticaret sitelerinin yine bunu uyguladığı, bankaların uyguladığı ama geri kalan hatta videolarımızın haftalık videolarımızda da bahsettiğimiz belki bir yerli güvenlik firmasının bile böyle bir sürecinin olmadığını ne yazık ki söylüyoruz. Açıkçası biraz teknolojiden, yani teknolojiden para kazanan ve sürekli olarak işte ne diyelim belki 100 plus, 200 plus uygulaması olan firmalarda ve yazılımcı sayısı yine neredeyse 500'ü aşan firmalarda bu tip süreçleri görebiliyoruz. Yani açıkçası bunu hani küçük ölçeklerde de tabii uygulamak lazım ama bu kültürün oturması için de birazcık siber güvenlik kültürünün o şirkette yüksek olması lazım. Yani bir sızma testi boyutunda daha anca gelebilmiş veya sızma testi boyutunda olan bir şirkette değil de bunlar artık yetmediği, siber güvenliğin, red team'in veya işte SOC ekiplerinin, yani bunlar zaten oturmuş, bir de ben artık bu yazılım geliştirme döngümü geliştirmem lazım diyen hani siber güvenlik farkındalığı yüksek şirketlerde görebiliyoruz diye düşünüyorum Türkiye'de özellikle.
Ya ben bu dediklerinin bazı kısımlarına katılmakla beraber bazılarını ölçeklenebilir bulmuyorum. Yani örnek verecek olursak hani yine insan süreç teknoloji üçlemine bakarsak insan kısmının biraz ölçeklenebilir olmayacak şekilde ben norm olarak oturtulduğunu düşünüyorum çoğu yerde. Yani hiçbir zaman ya ben eğitimin kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama bir kültürü eğitimle oturtamayacağınızı düşünüyorum. Sonuçta siz yazılımcıya seviyesine bakmadan herkese eşit şekilde aynı veya benzer eğitimleri verirseniz ve bunu da sürekli yapmaya çalışırsanız belli bir süre sonra bazı kavramlar artık önemini yitirmeye başlayacak. Sonuçta onları sürekli duyup gördükleri için geliştiriciler kulak arkası etmeye başlayacaklar ve aslında bu onları süreç içerisinde yavaş yavaş güvenlik ekibinden soğumaya ve güvenlik ekibinden kaçmaya kadar götürecek. Şey noktasına katılıyorum. Her ekipten veya mümkünse organizasyondan bir kişinin güvenlik anlamında bir sizin kontağınız olması, iletişim noktanız olması ve bir fiil güvenlikle alakalı durumlarda onunla çalışıyor olmanız mesela bu konuda ölçeklenebilir şeylerden biri oluyor. Hani en azından ben kendimden örnek verirsem bizim baktığımız ekip içeride Amazon'da yani 50-60 bin falan geliştirici var. Biz 30 kişi, bu 50 bin kişiye bakıyoruz. Hani bu böyle bir ortamda eğitim vermek falan böyle çok ölçekle şey yapılabilecek değil yani kurtarılabilecek bir şey değil.
Mertcan, tabii ben burada sözünü de kesiyorum. Tabii öyle bir yapı için söylemiyorum aslında tabii 50-60 bin kişilik bir, ya tabii sen dünya çapından bahsediyorsun ama hani ben biraz daha yine hani Türkiye ölçeğinde bir şirket için açıkçası yine eğitimin de ne de olsa önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Ya ben dediğim gibi eğitimi önemsiz görmüyorum. Fakat şu şekilde bir eğitimi daha önemli görüyorum. Ona gelecektim. Çünkü yani ben bu tip şeylerin, kültürün ve süreçlerin sürdürülebilir ve çok uzun uzun uzadıya düşünülerek oturtulması gerektiğini düşünüyorum. Hani bu böyle şeyler kısa vadeli değil, uzun vadeli düşünülmesi gereken şeyler olduğu için yani benim en azından ideal gördüğüm bir ortamda dediğin gibi belli SAST, DAST ve işte konteyner olur, fiziksel bir makine olur ve hani hardening'inin, imzasının, patch'inin vesairesinin kontrol edildiği, SAST'ının, DAST'ın olduğu bütün bu otomasyonların pipeline içerisine oturtulduğu ve periyodik bir şekilde commit bazlı veya belli bir zamanda çalıştığı bir ortamda bile bu sonuçların alınıp toplanıp belli metriklerle aslında o ekiplere sunuluyor olduğu, bunların belli bir ekranlardan takip edilebildiği metrik şeklinde. Mesela senin projende şimdiye kadar bu sene kaç zafiyet çıkmış, bunların fixlenme süresi kaç gün olmuş, aynı tip zafiyetler sende tekrar tekrar çıkmış mı vesaire. Bu gibi metriklerle böyle aslında ölçebildiğin bir ortam oluşturabilirsen önce insanlar ve süreçler açısından daha sonrasında da bu süreci teknolojilerle ilişkilendirebilirsen şuraya gidebilirsin. İşte X ekibi çok fazla XSS zafiyeti çıkıyor X ekibinde. O zaman hadi X ekibine XSS odaklı eğitimler atayalım. Ama bunlar uygulamalı olsun. Mesela Secure Code Warrior gibi biliyorsun uygulamalar var artık. Hani oraya giriyorsun, kodu gösteriyor. Kodun üzerinde alıştırma yapıyorsun. Sonra sana zafiyeti exploit etmen ve fixlemen için ortam veriyor vesaire. Hani ben biraz daha bu tip bir eğitime ölçeklenebilir yaklaşıyorum. İşte sen metriklerin var, araçların, süreçlerin var. Bunları belli bir derece olgunlaştırmışsın. Bunların metriklerini toplayabiliyorsun. Yani burada ne toplarsan topla en kötü şeyin bile bir önemi var. Sonuçta bunlar metrik ve anlam, yani o veriyi anlamlandırdığın ve aksiyon alabildiğin bir hale getirdiğin için o artık metriklerden sen o metrikler sonucunda karar alarak ekiplere mesela eğitim verirsen, onlarla görüşürsen veya dediğin gibi o güvenlik security champion diyorlar genelde. İşte o ekibin güvenlik şampiyonuyla konuşarak bu tip metrikleri onlara götürürsen aslında bu süreç daha uzun vadeli ve daha iyi bir kültüre doğru evrileceğini ben düşünüyorum.
Evet, tabii bu noktada da haklısın. Ama tabii bu biraz daha belki de o DevSecOps'u daha iyi oturtan yerlerde. Hani daha iyi artık bütün hani otomasyonun yapıldığı bütün bir şekilde ve tabii yazılımcı sayısında fazla olduğunda daha ölçeklenebilir oluyor dediğin gibi eğitim süreci de.
Ama hep bu konuştuklarımız da işte bütün hani bu araçların oturtulması, bunların sağlıklı bir şekilde ardışık taramalar yapıp senin daha doğru çıktılar alıp hani yorumlayabiliyor olman da aslında bizi bir tane kilit kelimeye götürüyor diye düşünüyorum. O da nedir? Otomasyon. Biz bunu ta senle 1 Ocak'ta yayınladığımız Amazon'la hani siber güvenlik videosunda da konuşmuştuk. Demin de bahsettiğim bu 50.000 plus yazılımcının olduğu ve kısıtlı sayıda buna güvenlikçinin baktığı yerde belli başlı otomasyonların da tabii ki yapılması gerekiyor ki güncel çıkan zafiyetlerinde artık tespiti yapılabilsin. Yoksa hiçbir zaman güvenlikçi sayısı da yeterli olmayacak bütün bu uygulamaların testi içinde. Aynı zamanda yine geçen hafta konuştuğumuz haftalık videoda da yine bu açık kaynak kütüphanelerde, open source projelerde çıkan zafiyetlerden bahsetmiştik. Aynı zamanda bu kullanılan third party library'lerin, open source projelerin de zafiyetlerinin takibi için de bu DevSecOps'un aslında bu yapının oturtulmasının da ayrı bir önemi var diye düşünüyorum.
Evet, ya ben de bu dediğine şöyle bir ek yapabilirim. Otomasyon işin içine girdiği zaman benim görüşüm en azından bu product security ve application security konularında dikkat edilmesi gereken şey her şeyin aslında bir veri olduğu. Yani mesela repository, her kod bir repository'de duruyor. Bu bir veri. Onların durduğu yer, durduğu nokta bir veri. Bunların konteyner'a veya işte fiziksel makineye konması için hazırlanan o paketlerin durduğu yer bir veri. Çünkü dediğin gibi mesela o paketlerin içerisinde kütüphaneler var, dependency'ler var. İşte başka belki de deployment olurken kullanılacak YAML dosyaları vesaireler var. Yani bir şekilde orada artifact'ler duruyor. Onlar bir veri. Bu verilerin hepsini sen dediğin gibi araçlar entegre edip tarayarak, belli kurallar çerçevesinde bunları değerlendirerek ve sonuçlarını da toplayıp bir yere koyarak bu verileri anlamlandırman lazım. Hani baktığımda ben bu konuda mesela veri işlemeyle çok ilintili görüyorum bizim tarafı otomasyon işin içine girdiğinde ve artık böyle biraz daha ölçüye vurduğun zaman işleri. Çünkü sen dediğin gibi yani third party kütüphanelerin zafiyetleri çıkıyor. Bunlar belli yerlerde işte SNYK, CVE database vesaire buralarda yayınlanıyor. Yayınlanmasa bile bunları tarayabileceğim belli başlı araçlar var. Onlar zaten bunlara bakarak bir aksiyon alıyor veya işte oradan aldığı know-how'la bunları tarıyor vesaire. Senin elinde o veri olduğu sürece sen o veriyle istediğin gibi oynayabiliyor hale geliyorsun. Bence o yüzden aslında bu işlerin başlangıcı olarak dediğin gibi evet bunun olgunluğu önemli ama bir yerden başlamak lazım. En basiti belki repository listesini API ile çekip o repository'leri bir yere indirip SAST'la taramak veya işte deployment sonucunda gelen URL listesini alıp DAST'a vermek gibi çok böyle basit otomasyonlarla bile bir işe başlayarak onların sonuçlarını bile bir yere alıp işte Defect Dojo var mesela açık kaynak bununla alakalı, bunları araçlara entegre edip sonuçlarını alabildiğim veya işte Türkiye'den çıkmış çok başarılı Kondukto var.
Bunlar böyle arayüz sağlıyor sana. Araçlarında entegre oldu. Hani otomasyonu bir yere kadar sen yazıyorsun. Geri kalanı zaten buradaki mesela DefectDojo kullanıp üstüne bu geliştirmeleri yaparak aslında şirketine yönelik bunları yaparak günün sonunda sen o metrikleri, o verileri alıp metriğe dönüştürüp o metrikleri de aksiyon alınabilir bir şekilde anlamlandırarak hani bu kültürü bir yerden başlayabilirsin. Sonuçta günün sonunda elinde karşı tarafla konuşacak bir verin oluyor bunları yaptığın zaman.
Evet, kesinlikle. Önemli olan da zaten hakikaten hani siber güvenlik de biraz öyle. Bir işleri yapıyorsun, artık o sana yetmemeye başlayınca üzerine koyarak gidiyorsun. Yoksa bir şeyi en iyi şekilde de en başta kurgulayamıyorsun. Yani bunu gördükçe ve işini artık görmez hale geldikçe devam ettirdiğinde bir süreç. Yine her şeyde olduğu gibi bu SDLC süreçleri içinde. Mertcan, yine eklemek istediğin bazı şeyler var mı? Başka şeyler var mı?
Ya dediğin gibi bence de şey önemli yani hızlı bir prototip yapıp fikri hayata geçirip sonuçlarını görüp hemen üstüne iterasyonla bunu geliştirip karşı tarafı da dinleyerek tabii ki geliştiricilerin ne beklediği, ne istediği belki yani güvenlikle ilgili bir geliştirici vardır. Güvenlik farkındalığı herkesin değişik. Dediğin gibi hani bu kültürü oturtmakta şampiyon belirlemekle başlar belki de bu şampiyonlar sana bir fikir verir. Hani der ki biz bu metrikleri görmek istiyoruz. Bu metrikleri görmek istiyoruz dedikten sonra sen onlara bakarsın, bunları nasıl toplayacağını bulursun. Hani belki de orada bir SAST aracına ihtiyacın var. Belki de bir software bill of materials aracına ihtiyacın var. Envanter çıkarıp third party kütüphaneleri görmek için mesela ki bunların zafiyet geçmişine bakıp tarayasın veya işte o versiyonlarına bakasın. Hani bütün iş aslında karşıyla oturup konuşmakla başlıyor ve bu konuşmanın sonucunda aldığın verileri sen onlara nasıl anlamlı bir şekilde gelebilirim ona bak. Benim düşüncem yani ölçeklenebilir bir DevSecOps ve CI/CD süreci yine insanla başlıyor ve bu şekilde başlıyor.
Evet, aynen öyle kesinlikle. Mertcan, çok teşekkürler. Yine güzel, keyifli ve aslında bilgilendirici de bir sohbet oldu diye düşünüyorum. Çok teşekkürler geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
İzlediğiniz için sizlere de çok teşekkürler. Görüşmek üzere.